Bana göre yar mı yoktur? Bana göre yar mı yoktur? İstedim ki sen olaydın, İsteyeydim sen olaydın.
Sen olay. Efendim, bir kez daha Flash TV ailesi olarak ve Küstüm Show olarak sizlerin huzurunda olmanın mutluluğunu yaşadık. Sizlerle birlikte aynı havayı teneffüs etmeyin mutluluğunu yaşadık. Bir kez daha bütün Flash TV ailesi olarak değerli ekip arkadaşlarım adına ve şahsım adına alkışlar diyoruz sevgili Salman Temiz'e gelsin. Çok teşekkür ederim Salman'ım.
Sen benim olsan
Sevgili Hasan Yıldırım'a gelsin. Çok teşekkürler diyorum. Sırayı bul. Latif Doğan'a gelsin.
Evet.
İçimizde tek prenses.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Aysun Kaya'ya gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler diyoruz. Haftaya yine konuk ve konuklarımla yine güzel bir programda buluşmak dileğiyle. Ama sadece Flash'ta kalın. Çünkü dünyanın ve Türkiye'nin bütün gündemi Gökhan Taşkın'la gece hattında devam ediyor. Flash'ta kal, yoksa küserim. Devam, hayda.